Merhaba arkadaşlar. Bugün daha fazla sıcağa ihtiyacımız olan oyunu oynuyoruz.
Actually.
Bakın. Bugün daha fazla sı- sıcağa ihtiyacımız olan oyunu oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım. Bu oyunu birçoğunuz biliyordur. Ben de Roblox'ta gördüğüm için hemen girdim. Tamam, bu yok, geçmeyeceğim. Bu sahnede oyun Türkçe değil, onu söyleyeyim. Bazılarını biliyorum, bazılarını bilmiyorum. Oh no, it's Monday again. I have to go to school. Okula gitmem lazım. I really want to stay at home today. Ben tamam, babam ne zaman anladınız işte, tamam, geçiyorum. Go to father's. Hemen gidiyorum. Bu oyunun mantığını birçoğunuz biliyordur. Böyle bu tür işte şeydir yani, böyle şeydir, daha çok sıcağa ihtiyacımız olan olan oyunlar falan filan, bunlar işte bunun olayı. Neyse. Şimdi babamızla konuşalım. Tamam, okula ben hastayım. Hasta her zaman yapı her zaman olan şey bu. Hasta numarası yapıyoruz. Ateşimizi ölçüyor babamız. otuz altı beş. Tamam, oh great. For school. Ben dereceleri bilmiyorum. Light your room. Işıklarını mı yapacağız? Tamam. Tamam. Kalorifer yapalım. Yok, kalorifer yapmamış. Bunu açılmış şurada. Güzel. Hemen gidelim. Baba, kaç dereceyim? Hadi bakalım. Kaç dereceymişiz? otuz yedi. Get for the go to school. İyisin, okula gitmen lazım. Turn on every light. Tüm ışıkları açıyoruz. Açtık. Bunu da açtık. Bunu da açtım. Kaloriferleri açmıyoruz. Yok. Abi, evde kalorifer var. Kalorifer ısı yayıyor. Ama biz kaloriferleri açmıyoruz. Garajda da şey var. Yok bu. Evet. Garajda daha sonra işimiz olacak. Öncelikle bir normal sonu yapacağım. Tamam, şu art kitapta bu arada insanların yaptığı şeyler var. Tamam, bunu yaktım. Hmm, every house. Tamam, şunu yapmam lazım. Bir tane daha varmış. Tuvalette mi? Ha, evet, tuvalet. Bu ar- otuz yedi. Tamam. otuz yedi, yetmiş yedi. Tamam. Daha fazla sıcağımızı burada var. Git yemeğini ye dedi sana. Öyle hatırlıyorum. Yok artık geç. Şimdi. Um, buradan çatal al yok. Yani sıcak çikolata. O sırada ne yapıyoruz? Bunu yapacağız. Ben bu ördeği nasıl elimden <laughs> bırakacağım? Tamam, bıraktım. İçmeyi unuttum. Tamam. Yeniden bakar mısın diyoruz. Bakıyor. kırk iki. Bu bilimize sıkıntılı bir derece ama hala okula gidiyor. Change your clothes. Şuradan kıyafetlerimizi mi değiştireceğiz? Aynen. Evet. Bu ne var? Sanki kıştayız. Bu ne? Abi bu ne ya? Sanki kıştayız ya. Kış. Yok zaten hayır yani oyunda sanki kışta var. Kışta değiller herhalde yani. Kışta olduklarını zannetmiyorum. Yani biz hala kıştayız da yani. It's gonna believe. Tamam. Yeniden kontrol ediyor babamız. kırk nokta yedi. You are not sick. Oh there, well, further. Bu zor olacak. Not inside the house. Ne bu? Ne yapacağım? Kaloriferleri mi açacağım? Aynen. Aynen. Üşüyor musun? Evet baba, çok üşüyorum. Donuyorum. Donmaktan her çok fazla kalorifer görüyorum. Ne yapıyorum? Benim odada da kalorifer var sanırım. Aynen. E odada var sanırım. Yok. Tuvalette mi? Yok, tuvalette olmaz ya. Burada bir tane şey vardı. O ne zaman olacak? Neyse. Telefon numaraları. Şu bir şey çıktı orada. Evet, tamam artık. Hmm, üç, dokuz tane dışarı mı çık? He hayır, şeyi de kapatıyorum. Kapatıyorum. Şurada da var.
Hip. Shop. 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 Şimdi gidelim hemen. Hemen gidiyoruz. Tamam. Bana yeniden bakar mısın? Ateş olarak. Kırk yani bir tık fazla sıkıntılı ama ama fine, final ready school. Tamam. Hala okula gitmemizi söylüyor bize. Tabii daha çok sıcağa ihtiyacımız. Bayağı sıkıntılı, dur bir dakika. Turn off stone and every every He, tamam. He, atacağız. Tamam. Ne yapacağız? Niye bu kadar şey oldu? Bir dakika. Müzik niye bu kadar korkunç oldu? Ha, bu olsun. Neyse, bunu şimdi. Bir dakika. Turn off stove every focus. Hot water. Hmm. Evde su başka nerede bulunur ki? Bakıyorum. Bir şey ya, olsun. Tamam, orayı açtık. Evde su başka nerede bulunur? Bir dakika. Tamam, yapmış olmam lazım. Yok, tamam. Yok yok, tamam. Bu arada arkadaşlar, şurada bir son var. Onu başka video göstereyim artık. Herhalde müzik o yüzden garipleşti. Çok müzik kısacağım. Bir de pıtı pıtı sesler geliyor. Evde başka sıcak su nereden alınabilir ki? Hmm, turn on stove. Tuvaletteki hepsini yaptım. Başka nerede olabilir? Burada mı? Yok. Yok yok. Infinity Pool. Çok kötü bir pes. O nasıl pes ya?
Tamam tamam dur. Şimdi bir dakika. Abi nerede bulacağım ben bunu? Su yok ki daha fazla, dur. He tamam buldum, şurayı açmamışım, koş. Budur yani herhalde. Bu arkadaşlar burada bayağı bir değişiklikli oluyor. Ha tamam, bunu geç. Burada bayağı bir değişiklikli oluyor. elli iki elli iki nokta yedi. Oyun bu oyunun videolarını izlediyseniz bu Fireplace. Ne yapıyoruz şimdi? Burn your homework. He tamam anladım. Alıyoruz şunu. Götürüyoruz. Çok ağır. Şunu hemen götürüyoruz. Buraya koyuyoruz. Yakıyoruz. Buraya geri geliyorum. Tamam. Stop your stress now. Daha fazla şey. Put fork in Minecraft, don't try. He, he tamam tamam. Bu arada arkadaşlar bunu gerçekten evde denemeyin. Bıçağı mikrodalgaya koyuyoruz ya. Boom. Abi ev yanıyor bildiğin ya. Ev yanıyor yani. Allah aşkına. Her taraf kır, kızardı yani. Bu önce kar. Dın dın. Ama evet. Koy koy şeyi. Koy yağı. Koy benzini. Hemen şuraya geçiyorum. Yapıyoruz ve bu patlamıyor muydu ya? E, pum tam patlıyormuş, evet. Ha, bizim yoldan da gülüyor. Gülme lan. <laughs> Az önce araba patladı. Koş. Daha ne kadar sıcak olsun. Allah aşkına yani. Ya bir de bunun birazdan kafası dokuz çok go to school. Yahoo, burn the straight in your garden. Ateşe ver. Burn the trees. He tamam tamam tamam. Bahçedeki bu arada arkadaşlar bunu yapmayın. Bu ne ya? otuz milyon. He tamam, bu oyuncu sayısı. Şöyle giriyorum. Tamam mı? Şuna basıyorum. Dın.
Tıf. Bir dokunduk. Tüm ağaçlar yandı. Yüz derece verdi. Bayağı fazla gene. Gidiyoruz. Evi ateşe verdik yani. Ay. Abi evi ateşe verdik. Daha ne yapalım yani? <laughs> Yuh. That, that's nothing. Bu hiçbir şey değil. Kafan yanıyor. Goodness gracious. Fill the pool in lava. Geliyorum. Bu arkadaşlar şunu diyor. Aha bunu. Allah Allah. Ne kadar garip bir şey. Bir de bak. Sıp. Tamam. And noble greatest sons what? This my pool the lava. Okay bro. Ve evet. Havuz lavla doldu. Havuz lavla doldu. Tamam. Bye. Uh. Diye patladı. Bayağı bir derece verdi. Oh, birazcık daha daha fazla şeyimiz olsun. Bu arada etrafa ne oldu yani? Şuraya baktığımda kıpkırmızı, çok korkunç. Tabii de bu, bu tür oyunun nedense çok korkunç sonları oluyor. Ve harbiden korkunç sonları var bu oyunun. Ve harbiden bu oyunun çok korkunç sonları var. bin iki yüz yirmi. That Lord God my God so father. Hmm, I don't ever. Ha, şimdi hemen televizyona gidiyoruz arkadaşlar. Tamam. Televizyonu açıyoruz. Needless Fantastic Fun diyor. Atlamak istiyorsan bu, bu buzla falan alakalı, bunu geç. Firefighter geç. Bunu da geç. Zaten okula gitmiyoruz ve evet. Asıl istediğimiz bu. üç, üç, iki, bir, dört, beş, altı. üç, iki, bir, dört, beş, altı. Ara. Şimdi animasyon girecek. Evet. Gördüğünüz gibi bir ejderha bebekleri kitap okuyor. Bu ne kadar mantıklı. Evet. Şey ne der? İnek ne der? Tabii ki de mö. Oh, I'm getting a call. My dragon, Mister Dragon has important work to. Tamam. Şimdi görev gidiyoruz. Dın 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 dın. Bu arada bebekler sırtında. <laughs> Bebekler nereye ne yaptı diye. Okay children, off have your angels still store. Now hold on tiger.
Allahu Ekber. Sonunda. Evin içinden geçecek şimdi. Evi paramparça. The fair, fair finish. Now we can break. Ne de diyor <laughs> orada? Bir bayağı bir derece verdi. Bu arada yanıyor. Ev yanıyor. Baba ev yanıyor. Ev yanıyor. Ev ev. üç bin iki üç bin yirmi iki nokta yedi. Yuh. Ev çöküyor. Arkadan bir tuğla gibi bir şey düşüyor. That's nothing. Ya nasıl olay? I don't want to do. But you let me no truck, father. Evet. Normal sonu bitiriyoruz. Hazır mıyız? Atlıyorum. Attım. Tell your father. Çekiyorum. Çekiyorum. Güneş daha çok yaklaştıkça bize daha çok ısı veriyor. O yüzden yaklaştırıyoruz bu arada arkadaşlar. Go to! Ekran beyazlıyor. Ay bu arada hızlı, çok hızlı oldu vallahi. Çok, çünkü ezbere bildiğim için. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu <laughs> bayağı uzun. Şimdi um, ne yapıyorduk? Ha tamam. Bu normal son bitişi. Diğer sonunu da görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Let's go. beş bin beş yüz çok fazla derece. Dünya yanıyor. Father, what's my temperature? Benim derecem kaç? sekiz bin beş yüz yirmi iki nokta yedi. Oh there. Sen gerçekten hastasın. Bugün evde kal. I guess you can stay at home. İşte dediğim şey yani. Today, bugün. Alright father. Yes, yes. Abi good ending. Good ending ama dünya <laughs> patlıyor yani. Bu nasıl good ending? Mi zaten yani. <laughs> We later less than, than not go to school. Evet. İşte bu kadardı. <laughs> Thank you for playing. Evet, bu kadardı. Arkadaşlar bunun diğer sonlarında gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Orada gördüğünüz gibi şu anda beş tane son var. Biz good ending'i yaptık. Diğer sonları da gelmesini istiyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın.
Nurel ablamla falan aramış şeyi doktoru
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
yani yarın saat iki buçuk birlikte şey ameliyatın uygun olup olmadığını
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.